Taştan Mikrofon'a hoş geldiniz. Bugün Taipei Fest'teyiz. Arkadaşıma Taipei Fest'le ilgili birkaç sorular soracağım. Taipei Fest hakkında neler düşünüyorsun?
Ee, öncelikle müdür beye teşekkür ederim. Okulun son haftası sınavlardan sonra bunalmıştır ve yapmış olduğu ve yapmış oldukları bu etkinlik sayesinde kafamızı dağıtmış olduk ve yaza kendimizi hazırlamış olduk. Ayrıca öğretmen, beden eğitimi öğretmenlerimizin düzenlemiş olduğu spor aktiviteleri sayesinde arkadaşlarımızla birlikte eğlendik. Öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Konuşmam bu kadar. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Festivalle ilgili düşüncelerin neler?
Bizim okulda hep festivaller yapılır. Ben de mutlu- mutluluk duyuyorum bunlardan.
Peki Reyhan'da en çok festival yapılan okul burası mı?
Evet, burası. Sürekli yapıyoruz.
Bilir miyiz? Festival.
Merhaba, ben Ayşe, felsefe öğretmeniyim e, Taipei Dostluk Lisesi'nde.
Hocam peki Taipei Dostluk deyince akla festival mi geliyor?
Yani bu sene öyle olduk. Bu sene bayağı aktifiz. Ee, güzel oluyor çocuklara sosyal anlamda geliştirmek için. Çünkü sadece eğitim değil, işin öğretim kısmı da önemlidir. O yüzden önemsiyoruz böyle etkinlikleri.
Böyle festivaller öğrencilerin e, performansını etkiliyor mu sizce?
Yani zaten e, çok yoğun, stresli zamanlardan geçiyorlar. Hani sınav dönemleri olsun, okul zamanı olsun. Böyle e, festivallerle aslında öğrenciler bence daha motive oluyor yani. Hani çünkü e, eğlenmeye de ihtiyaçları var. Hani e, kaliteli vakit geçirmeye de ihtiyaçlarının olduğunu düşünüyorum.
Bugün ustamızın yanındayız. Festivale renk katmış durumda. E, geri dönüşümle herhalde bunlar yapılıyor usta.
Bunlar geriye dönüşümden e, kalan M D F parçalarından yapılıyor bunlar.
Güzel şeyler yapmışsınız.
Bu da geriye dönüşümden M D F'den yapılıyor.
M D F'ler yapılmış.
M D F.
Çok güzel değil mi arkadaşlar? Çok harika şeyler yapılmış.
Taşla Mikrofon'a hoş geldiniz. Bugün okulumuzdaki festivale davetli olan yazar Hasan Bey'e festival hakkındaki duygu ve düşüncelerini soracağız.
Ee, öncelikle hoş bulduk. Ee, Taipei Fest e, sanırım ilk e, festival olması dolayısıyla önemli. E, umarım bundan sonraki süreçte e, sanat ve kültür alanında e, bu, bu tarz e, çalışmalar devam eder. Diğer okullarda da aynı etkinlikleri bekliyoruz.
Taşla Mikrofon'a hoş geldiniz. Taipei Fest mimarı Ahmet Müdürümüz ile festival hakkında bilgi alacağız.
Evet, öncelikle Aykut Taştan Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadığı için. Bizim amacımız e, gençlerimizi e, sanat, mahalli sanatçılarımızla beraber baş başa bırakmak, onların engin bilgi ve birikimlerinden e, yararlanmasını sağlamak.
Bugün Ebru sanatçımız ile beraberiz. Ebru sanatını gençlere önerir misiniz? Zorlukları ve kolaylıkları var mıdır? Söyler misiniz?
Ee, tabii e, Ebru sanatını gençlere öneririm. Yani Ebru sanatı aslında e, kitreyle yapılan bir e, sanattır. Kitre kullanılarak ve e, özel toprak boyalar kullanılarak yapılan bir sanat türüdür.
Taipei Fest hakkındaki yorumlar, yorumlarını alacağız.
İlk öncelikle hoş geldiniz. Biz Taipei Dostluk Anadolu Lisesi olarak Taipei Fest düzenledik. Büyüklerimize el sanatlarımızı göstermek istedik ama büyüklerimiz gelmedi, sitem ediyoruz.
Taipei Dostluk Anadolu Lisesi Beden Eğitimi öğretmenlerinden Mihranur Gürbüz'ü Taipei Fest'te düzenlenmiş olduğu spor aktiviteleri hakkındaki yorumlarınızı alacağız.
Ee, öncelikle hoş geldiniz. Ee, bugün burada Taipei Fest etkinliğini düzenlemiş bulunuyoruz. Ee, gençlerimiz için hem bir toparlanma hem e, yaza giriş açısından bir moral motivasyon e, sağlamak amacıyla iyi olabileceğini düşündük. Ee, biz de beden eğitimi zümresi olarak Mücahit Hocam'la beraber çeşitli sporsal etkinlikler düzenledik. Ee, çuval yarışı, e, halat çekme, ip atlama etkinliklerimiz e, ve benzeri şeyler var. Masa tenisi etkinliğimiz var. E, şu an gördüğünüz gibi gençler büyük bir heyecanla birbirlerini çekip yenmeye çalışıyorlar. E, umarım çok daha iyi yerlere gelebiliriz. Teşekkür ederiz geldiğiniz için.